Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Doğu Akdeniz Üniversitesi Eczacılık Fakültesi 4. sınıf öğrencisiyim. Ben her yıl bu videoları çekiyorum. Çektiğim video bir önceki senenin güncellemesi şeklinde oluyor. Hani neler değişti, artık neler var, neler yok tarzında. Değişmeyen şeyler de oluyor ama değişen çok şey de oluyor. Olumlu ya da olumsuz. Bunlardan teker teker bahsedeceğim. Şimdi aslında 4 genel başlık var. Pahalılık, Kıbrıs'ın pahalılığı biliyorsunuz zaten bu biliniyor. Okul ücretleri, ulaşım, bu önemsiz gibi gözükebilir ama <laughs> bence bu da çok önemli. Öğrencilik hayatını kesinlikle çok etkiliyor. Bir de yurtlar. Bu 4 konu asıl Kıbrıs'ta okunur mu? Hani bunların cevaplarını bulduğumuzda kafamıza böyle bir oluşuyor. Hani okur muyum, okuyamaz mıyım, yapabilir miyiz, ailem bunu kaldırabilir mi? Önce pahalılıktan bahsedeceğim. Bence bu en temel ve en herkesin merak ettiği konu. Şu an zaten Türkiye'de de pahalılık ciddi bir hani tartışma konusu, ekonomi falan. Hani bunlar zaten sosyal medyada gördüğümüz sürekli eleştirilen şeyler. Ama bildiğimiz bir şey de var ki Türkiye'nin en pahalı şehrinde de okusak illa bir bütçemize uygun bir yer buluyoruz. Çünkü neden? Çok çeşitliliğimiz var bence ülke olarak. Hani illa doymak için cebimde 100 liranın olmasına gerek yok Türkiye'de okuyorsam. Hatta her şeyi geçtim. Eğer bir devlet okulundaysanız hani çok rahat bir şekilde karnınızı doyurabiliyorsunuz. Neden? Çünkü okulun yemekhanesi çok uygun. Sanırsam 15 lira civarında bir şey Türkiye'deki yemekhanelerde. Değişkenlik gösteriyorum, bunu tam bilmiyorum ama hani çok cüzi miktarlarda karnınızı doyurabiliyorsunuz. Ama Kıbrıs'taki okullarda böyle bir şey asla mümkün değil. Ben yarı devlet okuldayım. Yani Doğu Akdeniz Üniversitesi devlet bazlı gözüküyor ama okul yemekhanesi 200 liradan başlıyor. Bunu her öğünde verdiğinizi düşünürseniz ve öğle akşam yemeği yediğinizi düşünürseniz ki 200 liradan fazla da olabilir. Tam olarak hatırlamıyorum çünkü ben en son kullandığımda çok uygundu. Ki yine Türkiye'ye göre çok pahalıydı ama dışarıya göre çok uygun olduğu için ben de yemekhaneye yazılmıştım. Ama bir yerden sonra uçtu ve asla fiyatından hak etmediğini düşündüğüm için okul yemekhanesini bıraktım. Düşünün yani eğer günde 200 lira bir öğüne verirseniz kahvaltı bile yapmadığınızı düşünün. Hatta kendinizi öğleye kadar tuttunuz bile akşam yemeği yedim dediniz. 400-500 lira sadece günlük yemeğinize gidiyor. Ve siz hani sosyal de oluyorsunuz üniversitede. Hani hiç mi kahve içmeyeceksiniz, hiç mi bir yere gitmeyeceksiniz? Hani bu yemek konusunda okul yemekhaneleri Kıbrıs'ta, ya ben tabii Doğu Akdeniz Üniversitesi'ni baz alıyorum ama şöyle bir gerçek var ki Doğu Akdeniz Üniversitesi Kıbrıs'taki genel tüm üniversitelerin baz aldığımda konum olarak en uygun yerde bulunan. Çünkü Gazimağusa diğer illere göre, Lefkoşa ve Girne'ye göre çok daha uygun. Yani genel olarak okullar orada olduğu için onları söyledim. Hani bizde bile bu şekildeyse ben Girne'deki ya da Lefkoşa'daki okulları gerçekten tahmin bile edemiyorum. O yüzden şöyle söylüyorum, hatta videoya tam olarak girmeden. Hani benim bahsettiğim çoğu şey Magusa bazlı, Gazimağusa bazlı ve eğer bir okulu araştırıyorsanız ve bu okul Lefkoşa, Girne gibi yerlerdeyse benim bahsettiğimden çok daha yukarıdaki fiyatlarla karşılaşacaksınız.
Bunu da bilerek izleyin videoyu. Şimdi eğer Kıbrıs'ta bir öğrencilik düşünüyorsanız bizim mesela çoğu yurdumuzda yemekhane olayı yok. Yemekhanesi olan yurtlarında yemek ücretleri yıllık yurt ücretlerine dahil edilmiyor. Sadece o yemekhaneden yararlanabiliyorsunuz size tabii ki. Sizin sadece avantajınız ne oluyor? Dışarıdan bir öğrenci sizin kaldığınız yurdun yemekhanesinde yemek istediğinde sizden çok daha pahalıya yiyor. Siz daha uyguna yiyorsunuz. Tek avantajınız bu oluyor. Yemekler genel olarak hani bence yani 100 liraya karnınızı doyurabileceğinizi sanmıyorum artık Kıbrıs'ta. Dışarıdan yiyorsanız altını çiziyorum. Tabii ki kendiniz yaparsanız daha uyguna getirebilirsiniz. Bunun için zaten çoğu yurdun ortak mutfakları var. Hani yemek yapabileceğiniz alanları size sunuyorlar. Yani mutfaksız bir yurt yok. Ya ortak mutfakları oluyor genelde ya da işte odanın içinde oluyor. Zaten buna göre fiyatlar da değişkenlik gösteriyor. Ama dediğim gibi eğer Kıbrıs'ta okumayı düşünüyorsanız ve ben yemek yapamam, ben uğraşamam diyorsanız gerçekten büyük bir masraf gidiyor ve inanın benim harcamalarımın %95'i yemeğe gidiyor. Gerçi çünkü ben de yemek yapamıyorum. Bu yüzden sürekli her gün dışarıdan yemek durumunda kalıyorum ve bu da aslında hem çok sağlıksız oluyor hem de bir yerden sonra gerçekten bıkıyorum, çok yani kötü hissediyorum. Hem de çok fazla masraf yapıyorum. Onun dışında bu pahalılığın sizi etkileyebileceği başka neler var yaşam olarak? Mesela sosyalleşmek istediğinizde bir kahve içmeye çıktığınızda, şimdi ben Türkiye'ye yeni geldim, yani yaklaşık bir ay oldu. Yeni yeni görüyorum Türkiye'deki fiyatları ve her geldiğimde burada da çok şey değişmiş oluyor zaten. Hani çok fazla zam geliyor her şeye. Kıbrıs'ta da öyle ama Kıbrıs'ın buradan daha ileri gittiğini düşünebilirsiniz. Yani burada bir kahveyi, yani siz 100 liraya bir kahve içebiliyorsanız orada 150 liraya içiyorsunuz gibi. Yani her zaman bu zam konularında bazı işte bu alkol, sigara ve başka ne diyeyim işte teknolojik eşyalar dışında çoğu alanda, özellikle gıdalarda Türkiye'den çok çok daha önde gidiyor Kıbrıs zam konusunda ve pahalılık konusunda. Ama zaten hani bunun en temel sebeplerinden bir tanesi hani orası çok fazla dışarıya bağlı ve hani asgari ücreti falan da zaten buraya göre çok daha yüksek. Ya bu pahalılık oranın yerlisine göre daha normal geliyor olabilir ama Türkiye'den giden biriyseniz benim gibi ilk başta bir hani şey oluyorsunuz, hani bunlar ne oluyorsunuz ama ona da alışıyorsunuz inanın. Sonra buraya geldiğiniz zaman Türkiye size çok ucuz geliyor yani. Mesela bu telefonlarını falan çok kişi Kıbrıs'tan alırdı. Çünkü Kıbrıs bu anlamda çok uygundu arkadaşlar. Ama şu an Türkiye'de kayıt paraları çok yükseldiği için neredeyse aynı fiyata geliyor. Hani artık bunun da bir anlamı kalmadı. Buradan gittiğinizde de telefonunuzu kaydettirmeniz gerekiyor. Ben gittiğim zaman 127 lira civarındaydı. Şu an galiba bu abi bir 700-800 olmuş diye duymuştum. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Hani bu bile çok arttı. Sonra oraya gittiğiniz zaman yine bir muhacerat yaptırmanız gerekiyor. Bu muhacerat nedir? İşte orada oturma izni almanız gerekiyor. Öğrenci olduğunuz için hani diyorsunuz ki ben öğrenciyim. Burada bu kadar süreliğine kalmak istiyorum. Devlet de size bunun için izin veriyor. Bütün giriş çıkışlarınızı kimlikle yapabiliyorsunuz bu sayede. Yani kimlikle normal şartlarda girdiğinizde 15 gün kalabilirken oturma izni aldığınızda Süresiz kalabiliyorsunuz hani oturma izninizin süresi boyunca. Ben yine geldiğim sene ki bundan işte 3 sene önce oturma izni 2 seneliği 1000 lirayken şu an 2 seneliği 5000 liraya yakın civarda. Bunun için bazı sağlık testleri yapmanız gerekiyor Türkiye'den. Tabii bunları isterseniz Kıbrıs'ta da yaptırabilirsiniz. Ama benim size tavsiyem Türkiye'de kesinlikle yaptırmanız. Çünkü Kıbrıs'ta her bir test için ayrı para ödüyorsunuz. Biz bunları devlette bedava bir şekilde yapabiliyorken. O yüzden ben tüm testlerimi Türkiye'den yapıp o şekilde gidiyorum oraya. Bunu yaptırmasam olur mu diye düşünüyorsanız böyle bir şey mümkün değil. Çünkü muhaceratlarınız Kıbrıs'ta kaldığınız süre boyunca tam olmazsa diplomanızı alamıyorsunuz. Bu yüzden muhaceratı yaptırmak zorunlusunuz. Muhaceratın ücreti de hani almak istediğiniz oturum izni süresine göre değişiyor. Hani bence en mantıklısı 2 yılda bir yaptırmak. O yüzden 2 yıllık en fazla alabildiğiniz miktarı alabilmek bence en mantıklısı. Çünkü sürekli her yıl ona da zam geliyor. Ve bu tabii ki siz kayıt olduğunuzda ki muhtemelen bu videoyu izlediğinizde daha üniversite sınavları belki açıklanmadı ya da açıklandı. Hani sizin yaptıracağınız ücretler bunlardan çok daha fazla olacak. Çünkü zam gelmemesinin ona imkanı yok. Ve yine bir diğer konu, ben bunu bilmiyordum. %100 burslu öğrenciler için özellikle. Ben mesela hani Türkiye'de normal şartlarda bir okulu %100 ösym bursuyla kazandığınızda okula herhangi bir ücret ödemiyorsunuz kayıt esnasında. Ama Kıbrıs'taki üniversitelerde böyle bir şey söz konusu bile değil. Kayıt ücreti diye bir şey var. Kayıt ücreti değil de aslında şöyle söyleyeyim. Okulda yıl içerisinde yapılan etkinlikler, işte size sağlanan imkanlardan dolayı sizden her yıl para alıyorlar ve bu paralar da aslında artık uygun değil bence. Çünkü gerçekten hani bunu ödeyemeyecek birçok insan vardır. Hani sırf okuyabilmek için o bursu kazanmış ama önüne bu para geldiği için yani okula kaydını yaptıramayan insanlar olabilir. Ben o yüzden bunu çok yanlış buluyorum. Şu an hatta açtım. Yani 2024-2025 akademik yılı için istenilen yıllık harç parası, harç ücreti deniliyor buna, 21.400 lira. Bunu dönemlik olarak ödüyorsunuz. 14.200, 14.200 olarak. Bunu ödemediğiniz takdirde size ders seçtirmiyorlar arkadaşlar. Hazırlık fakültesinden başlayacaksanız bu ücret daha da artacaktır. Hazırlığı daha pahalı yapıyorlar. Hemen onu da söyleyeyim hatta. Eğer hazırlık öğrencisiyseniz de eğer yıllık peşin ücreti 36.400 lira. Bu sadece %100 burslu bir öğrencinin okula vereceği harç parası. Burs kazanmış olmanız size para ödemeyeceğiniz anlamına gelmiyor. Ben bunu seçtikten çok sonra öğrendim. Kayıt esnasında öğrendim. O yüzden siz yazmadan önce bunu bilin ve dediğim gibi her okulun kayıt harcı farklı. Bence çok iyi araştırmalısınız. Gitmek istediğiniz okulun internet sitesinde zaten bu muhakkak yazıyordur. Ben bunu neden görmedim bilmiyorum. Bir diğer konuda tamam kazandınız Kıbrıs'ı, her şeyi ayarladınız, tamam dediniz ben bunları öderim, bunları öderim ama dediniz ben orada şimdi sizin Türkiye'deki hattınız yurt dışına açıktıysa orada onu kullanamıyorsunuz. Kendinize yeni bir hat almanız gerekiyor. Orada da Turkcell var, Türk Telekom var, Vodafone var ama oranın faturaları çok pahalı arkadaşlar. Ben orada ilk sene kullanıyordum. 169 liraydı ki bu 169 lira o zamana göre çok yüksekti. 3 sene önceden bahsediyorum. En son biz arkadaşlarım olarak toplu telefon faturalarını bıraktık. Çünkü artık 500 liraya çıktı bu ücretler. Hani 500 liralık Bir telefon faturası ben Türkiye'de de kullanmıyorum. O yüzden Kıbrıs'ta da buna gerek yok yani sırf arkadaşlarımla ulaşabilmek için zaten birçok yerde internet, yani Wi-Fi var. Hani ben bunu yine de söylemiş olayım. Bu bir zorunluluk değil yani, kullanmayabilirsiniz. Hatta eğer ben bu çok pahalı olur, ben bunu kullanmam derseniz, hiç hat almayacaksanız bence hiç telefonunuzda kaydettirmeyin. Uçak modunda kullanabilirsiniz. Sonuçta uçak modundaki telefonlar da Wi-Fi'ye bağlanabiliyor. Hani eğer hat almayacaksanız bence hiç telefonunuzda boşuna açtırmayın. Hazır harçlardan da bahsetmişken okul ücretlerine geçiş yapacağım ben buradan. Bence artık çok çok pahalı. Yani eskiden Kıbrıs bu konuda mükemmel bir alternatifti. Türkiye'deki özel okul ücretlerinin yarısı kadardı. Hep bu örneği veriyorum çünkü o zamanlar ben Medipol'e de bakıyordum. Medipol'ün Eczacılık Fakültesi 2-3 sene önce, benim kayıt yaptıracağım sene, hatta 4 sene önce diyeyim, 80 bin lirayken Eczacılık Fakültesi Kıbrıs'ta Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde 42 bin liraydı. Şu an güncel olarak Eczacılık Fakültesi öğrencisinin yıllık ödeyeceği para burssuz bir şekilde. Şu an baktım, yıllık peşin ücreti 437.053 lira. Yani bu bence çok büyük fiyatlar. Yani benim burayı ücretli bir şekilde yazan arkadaşlarım bu okulda okurken böyle bir fiyatla karşı karşıya kalacaklarını tabii ki bilmiyorlardı. Çünkü hani belirli bir zam oranı vardır, bunu yaparlar diye düşünüyorlardı. Ama bu zam oranları asla asla olmuyor yani. Korkunç zamlar yapılıyor. Geçen sene benim okulum 170 bin lirayken bu sene 437 bin lira oldu. Yani sizin tahmin edebileceğiniz bir durum yok ortada. Hani bunu da bilerek gelin. Bu dediğim ücret peşin ücreti. Taksit yaptırmak istediğiniz zaman 100 bine kadar artan bölümler var bizim okulda. Hani bunları çok iyi araştırmanız gerekiyor. Zaten dediğim gibi okulların internet sitelerinde ücretlerine çok rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Bizim de DAÜ'nün eğitim ücreti motor, hesaplama motoru var. Buraya işte hangi bölümü okumak istediğinizi falan filan dolduruyorsunuz boşlukları. Size zaten tablo şeklinde veriyor. Bunun linkini de aşağıya koyarım. Biraz karışık gelebilir kullanması ama aslında çok basit bir sistemi var. Hani birçok okulda bu arada hani meslek indirimi, işte öğretmen çocuğuysanız bunu DAÜ yapıyor. İndirim alabiliyorsunuz ya da kardeş indirimleri falan oluyor. Eğer ailenizden bir TSK mensubuysa yine indirim alıyorsunuz. Hani bunların hepsini internet sitelerinden bulabilirsiniz. Bence Kıbrıs'taki öğrencilerin en büyük sorunu asla bu zamlara karşı bir ayaklanma yapmamaları. Ben bizim okulun itiraf sayfalarını takip ediyorum, birkaç tanesini. Çok fazla öğrenci hani çıkalım, yürüyüş yapalım, bunlara karşı çıkalım deniyor. Çünkü Türkiye'de böyle bir zam yapamazsınız arkadaşlar. Çünkü Türkiye'de öğrenciler ayaklanır ve haklarını ararlar. Ama Kıbrıs'ta ne spor salonlarına yapılan zamlar, yani hiçbir şeye yapılan zama insanlar ayaklanmıyor. Defalarca öğrencilerin çağrışım yaptıklarını gördüm. Hani bakın bu fiyatlar çok fazla. Hani biz bunu ödeyemeyiz. Bırakmak durumunda kalacağız. Hani bu yüzden yürüyüş yapalım diye hani insanların çok fazla çağrışım yaptığını gördüm. Ama günün sonunda onların yaptıkları yürüyüşe katılan kişi sayısı yani 20'yi geçmiyor. Bu yüzden tabii ki okul ciddiye almıyor. Aslında neden böyle yapıyorlar? Muhtemelen işe yaramayacağını düşünüyorlar ama ben böyle düşünmüyorum. Bence sayı artarsa bence en azından bir masaya otururlardı. Bu şekilde Hani kafana vur ekmeğini al gibi oluyor. O yüzden okulda hani zam yapmaktan korkmuyor. Yani keza yurtlarda, şimdi onlardan da bahsedeceğim, çok fenalar. Hani bu şekilde hiçbir yerde sesi çıkmazsa insanların, okulda insanların memnun olduğunu düşünür. Hani burada bence öğrencilerin de çok büyük suçu var. Şimdi gelelim yurtlara. Yurtlar arkadaşlar çok bilmiyorum. Bence bunların çözülmesi gerekiyor. Şimdi KYK'dan zaten her videomda bahsediyorum. Bunlarda çok fazla değişen bir şey yok. KYK'da okuyan öğrenci Kıbrıs'ta rahat bir şekilde okuyabilir. Neden? KYK'nın yemekleri bir kere çok uygun zaten. KYK'da kalan bir öğrencinin hani yurda ödediği para çok cüzi bir miktar diğer özel yurtlara nazaran. Ondan sonra yemek yemesi aşırı ucuz. Hani 5-10 liraya yemek yiyorlar. Bu yüzden hani bir tık daha KYK'da kalırsanız bence Kıbrıs'ı çok daha rahat atlatırsınız. KYK'ların da bildiğim kadarıyla, ki bizim okulda olan da o, kontenjanları arttırılıyor, yeni binaları yapılıyor. Hani eskiden çok zordu KYK'ya girebilmek. Mesela benim okulumda ben mesela ilk sene başvurmuştum. Türkiye'de 50. sırada olsa bana ilk haftadan yer gelirdi yani herhangi bir ilde. Ama ben kendi okulumda 50. sırada 4 ayda bana sıra geldi. Yani birinci dönem bittiğinde bana hala sıra gelmemişti. Hani öyle diyeyim size. Ama şu an bu sorun ortadan kalktı neredeyse. Çünkü yeni yurtlar yapıldı KYK için. Hani bu konuda kontenjanlar artması bence bu anlamda olumlu. Onun dışında özel yurtlara gelirsek. Şimdi özel yurtların fiyatları da aynı okul ücretleri gibi dehşet artıyor. Özellikle en can sıkıcı olayı da yani ücreti artırıp hizmeti azaltmaları. Bence bu yani gerçekten insanı yani aptal yerine koymak. Ve tabii ki size bunlardan bahsetmiyorlar. Hani sizin hangi haklara sahip olduğunuzu, hangi hizmetleri alabileceğinizi size söylemiyorlar. Ha, ben bunu yurdumda yaşamadım açıkçası. Bana her sene güncelleme yaparken fiyatlarda ve hani sözleşmede hani dediler ki bak hani bu fiyata elektrik dahil değil. Hani ben bunu yurdumda yaşamadım ama bunun mağduru olan arkadaşlarım olduğu için bunu çok rahat bir şekilde söylüyorum. Hani bence sözleşmeleri iyi okuyun. Sözleşmede olup da size verilmeyen haklar var. Hani bunlara da insanların sesi çıkmıyor. Hani bu şekilde hiçbir şey siz hakkınızı aramadığınız sürece size verilmez. Neden bahsetmeye çalışıyorum? Hemen anlatayım. Şimdi bir kere çoğu yurtta, yani Lefkoşa'da ve Girne'de nasıl oluyor bilmiyorum ama benim okulumda çoğu yurt artık elektrik ödemeyi bıraktı. Hani elektriği tamamen öğrencilere ödetiyor. Nasıl oluyor bu? Hani her yurdun sistemi farklı. Kimse diyor ki yani yıllık, aylık belirli bir ücret ödemen lazım. Kilowatt, yani belirli bir kilowatt yüklemen lazım. Mesela benim yurdumda da bir uygulama indirdim telefonuma. İşte uygulamadan istediğim kadar ben elektrik yükleyebiliyorum. Elektriğin kilowatt olarak alıyorsunuz. Her yurtta tabii ki kilovatı farklı fiyattan satıyor. Mesela benim yurdum bence çok pahalı satıyor. Normal Bir eve çıkan bir insan 10 liraya almaz elektriği. 1 kilovatını 3-4 liraya alırken benim yurdum bana 10 liradan satıyor. Hani bunlar tabii ki karşılaşacağınız şeyler. Dediğim gibi her yurt kilovatı farklı fiyattan veriyor size. Bir diğeri de temizlik konusu. Birkaç yurt duydum bu şekilde. Hani temizlik sözleşmede varken kaldıran. Bu yüzden anlaşacağınız yurtla her şeyi detaylı bir şekilde konuşun. Şimdi benim geçen videoda ben yıllık ücret dememe rağmen hani yorumlarda çok fazla bahsettiğim ücretlerin aylık olup olmadığı sorulmuş. Benim şu an vereceğim fiyatlar yıllık ücretler. Yani ayda bir insanın zaten bir yurt için 100 bin lira istemesi yani mümkün değil. Yani nerede yaşıyoruz? Kıbrıs'ta da olsa böyle bir şey mümkün değil arkadaşlar. Benim bahsettiğim tüm fiyatlar tabii ki de yıllık. Bunların ücretlerine gelince DAÜ'de şu anda eğer bir özel yurtta kalırsanız sizin yıllık ödeyeceğiniz en düşük fiyat 70-80 bin oldu. Geçen sene daha ucuzdu tabii ki. Her sene bu artıyor. Geçen sene en ucuz 25 iken şu an 70'e çıktı. Hani dediğim gibi yüzde kaç zam gelir? Geçen seneden bu zamana bu kadar zam gelmiş. Seneye de bu kadar gelir diye böyle bir sakın hesaplama yapmayın. Çünkü bunlar asla tutmuyor. Seneye en düşük yurt kaçtan başlar Allah bilir. Ve dediğim gibi videonun başında demiştim. Şimdi tekrar hatırlatıyorum. Gazimağusa diğer illere göre çok daha uygun. Bu yüzden Lefkoşa'da ve Girne'de minimum kalabileceğiniz, yani yurt parası ödeyebileceğiniz miktar yani 70-80'den çok daha fazladır. Okulun yurtları daha uygun oluyor tabii ki ama işte hani memnuniyetle tartışılır. Bazen şartlar bunu gerektiriyor. Kalmak durumunda kalıyor insanlar. Buna da hiçbir şey denemez. Bunu da anlarım tabii ki. O okulun yurtları da hani şey değil yani KYK kadar ucuz değil. Özel yurtlar kadar pahalı değil. Hani çok ucuz bir şey de beklemeyin okulun yurtlarından da. Ulaşıma gelince yani 3 senedir değişmeyen tek şey ulaşım, berbat bir halde. Ne değişti? Tabii ki de taksi fiyatları değişti. Eskiden en azından arkadaşlarımla birlikte çok daha rahat bir şekilde gezebilirken ha yine geziyorsunuz, kişi sayısını arttırıyorsunuz ya da yani bir şekilde buluyorsunuz. Eğer bu videoyu izleyen sen ulaşımı güzel olan bir yerden gidiyorsan oraya. Mesela ne bileyim İstanbul'un ulaşım kalabalık bir yer ama her türlü olanak sağlanmış ya da hani bütün illerde var aslında bir ağ, hani ulaşım ağı, hatta birden fazla ulaşım ağı oluyor. Ama Kıbrıs'ta gittiğinde böyle bir şey bulamayacaksın. Belediye otobüsleri falan böyle şeyler yani ne bileyim Magusa'da yok. Lefkoşa daha gelişmiş bu konuda. Girne'de daha gelişmiş. Ama hani bunlar bizdeki kadar asla düzenli değil ve saatleri çok sıkıntı. Belirli bir saatten sonra bir yere gidemezsin otobüslerle. Atıyorum Magusa'dan Lefkoşa'ya gidiyorsan gezmeye senin 7'de dönmen gerekiyor. Hani akşama kalayım, Böyle bir dünya söz konusu değil. Otobüste geri dönemezsin. Hani ulaşım harbiden yani gerçekten iğrenç. Kıbrıs'ın en iğrenç şeylerinden bir tanesi ulaşım. Bu arada şeyden bahsedeyim bir de, araba kiralama konusundan bahsedeyim. Hani araba kiralamayı da düşünüyorsanız eğer, düşünüyorsan ya da hani bunlara da çok kısıtlama getirildi. Hani artık üniversite öğrencilerine araba kiralamayan çok fazla şirket var. Yaşa çok dikkat eden yerler var. Ve hani şimdi şöyle bir şey var ki Türkiye'den gittiğinde ve eğer orada oturma iznin varsa senin orada araba kullanabilmen için ehliyetini dönüştürmen gerekiyor. Ve tabii ki bu da bir ücret. Kıbrıs artık hep böyleydi de şimdi arttığı için daha çok, yani fiyatlar çok hani yüksek olduğu için daha çok göze batıyor. Hani Kıbrıs artık elinizi nereye atsanız cebinizden paranızın gittiği bir yer oldu. Yani şimdi bana sorsanız eğer sen bu sene kazansaydın tekrardan Kıbrıs'a gider miydin? Hani ben şu an orada yaşadığım için tabii yani çok objektif bir cevap veremeyeceğim. Ama hani şöyle olurdu, ciddi düşünürdüm. Hatta şöyle anlatayım size. Şimdi ben tercih listemi yaptığımda ben hani DAÜ'ye kesin gideceğim olarak biz planlamıştık ailemle. Birinci sıraya direkt hani yazmıştık %100 burslusunu. İkinci sırada %50'sini yazmıştım. Hani şu an %50'sini yazmazdım. Bu fiyatlara göre zaten yazmazdım. Ve bir videoda izleseydim ki zamların orantısız olduğunu ve neyle karşılaşacağımı hani kestiremeyeceğimi bana biri söyleseydi ben şu an ikinci tercihe %50 burslu yazmazdım. Tabii ki bazı bölümlerde, çoğu okulda da var hatta bu, bazı bölümlerde ilk 3 tercihe yazdığınız zaman %75 indirim veriyor size. Hani bu da şu an galiba bizim okulda bir 80 bin liraya denk geliyor. Hani normal mesela atıyorum bir mühendislik hedefiniz. İlk 3'e yazdığınız zaman DAÜ'yü size %75 burs veriyor. Hani bu da yaklaşık 80 bin liraya geliyor %75 burslusu. Hani böyle şeyler de düşünülebilir bu arada. Ben sağlık bölümlerinden bahsediyorum. Tıpta, dişte ve eczacılıkta böyle bir şey yok. Hani %75 bir burs alamıyorsunuz ilk 3 tercihe yazdığınızda. Hani bu yüzden ben ikinci tercihe yazma konusunda muhtemelen yazmazdım. Gerçekten orada ücretli okumak ve yaşamak için iyi bir gelirinizin olması lazım bence. Ben geçen videoda şu soruları da çok aldım. Onlardan hiç bahsetmemiştim ama şu an ondan da bahsedeyim. Hani çalışsam aynı zamanda yapabilir miyim diyenler var. Bence evet, bu size çok büyük kolaylık sağlar. İş bulabileceğiniz çok fazla alan var. Zaten orada çoğu yerde öğrenciler çalışıyor. Hani çoğu mağazalarda, bayilerde, yemek yerlerinde, kafelerde hep öğrenciler var. Hani muhakkak iş bulursunuz. Ben bu konuda sıkıntı yaşayacağınızı sanmıyorum. Çalışmıyorsanız ve ailenizin eline bakıyorsanız hani dediğim gibi çok iyi. Çok böyle ailenizle oturup böyle hani bayağı bir düşünmeniz lazım. Hani sizce seneye şu fiyat olursa bir uçuk bir fiyat belirleyin. Biz bunu ödeyebilir miyiz? Çünkü mesela şu an düşünüyorum yani 400 bin lira istiyorsalar şu an bir eczacılık fakültesine muhtemelen seneye bu bir Yani 500-600 olmaz. 700-800 olur, belki 900 olur. Dediğim gibi bunlara göre kesinlikle düşünün. Şimdi ben hemen videoyu bitirmeden önce bir önceki videomdaki yorumlara bakacağım. Hani bahsetmediğim şeyler var mı diye. Ondan sonra bu videoyu bitireceğim. Şimdi bir önceki videoma hala yorumlar geliyor. Ben onlara elimden geldiğince cevap veriyorum. Ama eğer sınav seçme, hani sınav ve tercih dönemlerinde ve karar verme anlarındaki bir süreçteysek ki mesela bu bundan sonraki sürece denk geliyor. Önümüzdeki 2-3 ay boyunca sürekli bütün yorumlara cevap veriyorum. Hatta bana Instagram'dan da çok kişi yazıyor. Hepsine teker teker dönüyorum. Hani yorumlara yazmak istemezseniz Instagram'ımı da alta bırakırım. Oradan da bana DM atabilirsiniz. Hemen cevap vermesem de muhakkak herkese dönüyorum. Hani her şeyi sorabilirsiniz bana. Çünkü bir şeyleri unutmuş olabilirim bu videoda bahsetmeyi. Elimden geldiğince herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Şimdi hemen dediğim gibi videoları yorumlarına bakacağım ve bu videoyu kapatacağım. Şimdi 3 şeyden daha bahsedeceğim. Bir tanesi yorumlarla alakasız bir ücretlendirmeden daha bahsedeceğim. Ben de bunu bu sene öğrendim. Şimdi Türkiye'de herhangi bir üniversitede mezun olurken diplomayı alabilmek için okula bir ücret ödemiyorsunuz diye biliyorum ben. Ama Kıbrıs'ta ödüyorsunuz. Diploma ücreti ödüyorsunuz. Hatta bu sene galiba Eczacılık Fakültesi için diploma ücreti 7000 lira tarzı bir şeyle düştü. Yani 7000 lirayı ödemezseniz size diplomayı vermiyorlar. Yani mezun olurken de okuldan gitmeden önce sizin bir ücret ödemeniz gerekiyor diploma için. Bu muhtemelen diğer okullarda da vardır. Hani Kıbrıs'ta yine böyle bir uygulama var. Haberiniz olsun. Ben onu dediğim gibi bu sene öğrendim. Onun dışında bana gelen yorumlardan bir tanesi de nasıl tercih yapacağım? Farklı bir şekilde yapılabilir mi falan diye. Farklı bir şey yapmıyorsunuz. ösym tercih listenize okulun kodu neyse onu yazacaksınız. Şey de merak edenler var. Hani ben eczacılık ya da tıp fakültesi istiyorum. Türkiye'deki okullarda baraj var. Ama ben orada parayı ödeyip okuyabilir miyim? Hayır, böyle bir şey mümkün değil. Türkiye'de nasıl bir kısıtlama varsa Kıbrıs'ta da o şekilde var. Çünkü bu okulların hepsi YÖK'e bağlı. Konuştukça aklıma geliyor. Ve hızlı konuşuyorum sanki acelem var gibi ama video uzamasını istiyorum. Şimdi birçok okulu araştırırken okulun internet sitelerine bakıyorsunuz. Evet, işte onların orada okuyan öğrenciler buluyorsunuz. Ben de böyle yapmıştım. Bunlar çok doğru şeyler ama bir diğer konuda bence şikayet vara bakmanız. Çünkü bazı okullarda denklik sıkıntısı yaşadığını duydum. İsim vermek istemiyorum. Yanlış olursa hani sorun yaşamamak adına. Ama duydum böyle okullar. Hani şikayet vara bunları yazıyorlar. O yüzden kafanızdaki okulu muhakkak yazın. Hani bazı siteler sizin okulunuzun denklik sıkıntısı olmadığını söyleyebilir ki okulunuz da hani düşündüğünüz okul da size zaten denklik sıkıntımız yok diyecektir. Ama sizin şikayet vara ya da hani ekşiye falan da bakabilirsiniz. Orada zaten çok yazıyorlar. Hani bu tarz sıkıntılar yaşayanlara da ulaşabilirsiniz. Onlarla da iletişim geçmeniz bence çok daha doğru bir karar almanızı sağlayacak. Geçiş konusuna gelince hani ben bu yıl bu ücreti ödesem, hani şu an çünkü Türkiye tutmuyor. Ben sonra çalışsam geçiş yapabilir miyim diye düşünüyorsanız evet yapabilirsiniz tabii ki. Önünüze taş koymuyorlar ama bunun için de tabii geçiş için de sizden bir para istiyorlar. Hani geçiş belgeleri için. Bu da okuldan okula değişiyor. Kimisine 5.000 lira, kimisine 10.000 lira. Hani değişiyor bu da okuldan okula. Bizim okulda galiba bir 5-6 bin lira civarıydı sizin şu an. Ama o bu yılın parası. Yani siz Bir yıl okuyup geçeceğiniz için bu da artacaktır. Hani geçiş ücreti de var aynı zamanda ama bu siz geçişi kafaya koyduğunuz zaman bir sonraki sene yapacağınız masrafın yanında hiçbir şey yani. O yüzden hani bunu düşünerek, ay geçiş ücreti masrafı varmış diye düşünerek de hani yazmamazlık yapmayın bence. Gelip geçebilirsiniz. Ortalamanızı yüksek tuttuğunuz sürece ve size denk gelebilecek bir okul bulduğunuz sürece geçişiniz için okul önünüze bir taş koymaz. Yani ben böyle bir sıkıntı yaşayanı duymadım. Çünkü benim geçen çok tanıdığım var. Hangi bölümde olursanız olun geçiş yapabilirsiniz. Tabii karşı okul hangi dersiniz, gideceğiniz okul hangi derslerinizi sayar, ne kadar bursunuzu kabul eder. Hani bu da sizin o dönem geçmeyi düşündüğünüz okulla iletişimde kalıp, iletişimde olup belirleyebileceğiniz bir şey. Hani ben buna bir şey diyemem. Yani aslında birçok şeyden bahsettim bence. Teker teker bir önceki videoyu güncelledim gibi geliyor bana. Atladığım bir detay varsa dediğim gibi bana her zaman Instagram üzerinden ve yorumlardan ulaşabilirsiniz. Umarım stresi az, doğru kararlar verebildiğiniz bir dönem olur. DAÜ'ye gelirseniz de muhakkak, çünkü çok kişiyle karşılaşıyorum. Çok güzel bir duygu, yanıma geliyorlar. Artık DAÜ'ye gelirseniz de karşılaşırsak selamlaşırız. Kendinize çok iyi bakın. Umarım çok sağlıklı bir süreç geçirirsiniz. Çünkü bu dönemlerde kafalar çok karışıyor. Biliyorum yani ben de berbat bir süreç yaşamıştım. Belki bir ara eczacılıkla ilgili de bir video çekerim. Çünkü bunu da çok istemişlerdi benden. Ama şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum.